Kişi bir de bunu böyle ortanıza alıp bir fotoğraf da öyle verin. Onu da ikinci bir fotoğraf
Belediye meclisi arkadaşlar. Belediye meclisi arkadaşlar.
Belediye meclis üyeleri şunu birlikte tutun.
Bir tek Ali abi, Ali abi.
Tamam. Bu sözü böyle hatırlatmış olalım. Tamam.
Evet, hava soğuk. Biraz geciktik. Basından özür diliyoruz. Sayın Grup Başkan Vekilim, sayın milletvekillerimiz, belediye meclis üyelerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz, çok değerli basın, saygıdeğer Akhisarlılar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada olmamızın sebebi yıllardan beri AKP tarafından stadyum seçim propagandasında devamlı malzeme olmuştur. Son Mayıs ayında bizim ısrarlarımıza rağmen Akhisar Belediyesi'nin yapmasını istediğimize rağmen bu stadı meclisi ikna ederek bakanlığa buranın yapmasını kabul ettik. Ama tek şartla Kasım ayının sonuna kadar bu stadyum Akhisar Spor'un oynamasını sağlamak için, Akhisar'ı düşündüğümüz için Akhisarlılar her maçta Manisa'ya başka bir ile taşınması için arkadaşların bir sloganı var. Her maç neredeydi? Deplasmandaydı. Her maç deplasmanda. Akhisar buna rağmen Süper Lig'de kalmayı başarıyor. Ey bakanlık, hey Aksaray'da, kaçak sarayda oturan adam duysun bizi. Buna rağmen Akhisar Spor Süper Lig'de kalmayı başarıyor. Onu iyi dinlesinler. Akhisarlıların emeğiyle, alın teriyle yaşayan bir Akhisar Spor var. Onu yaşatmak için bu stadyum olmak mecburiyetinde. Ama ne yazık ki AKP iktidarı yol yaparak, stadyum yaparak rant peşinde koşmuştur. Rant peşinde koşanlar işte bu halde yaparlar buralarını. Yapamazlar. Akhisar 14 yıldan bu tarafa AKP yönetiminde yönetiliyor. Hangi bir başarıları var? Hangi ne çevre yolu yapılmıştır, ne Akhisar'ın güzelleştirilmesi yapılmıştır, ne altyapı vardır, ne üst yapı vardır. Tekrar dönüyoruz. Siz bu işi beceremiyorsunuz. Bırakın, bırakın artık gidin başımızdan. Ey kaçak sarayda oturan adam, sen bu işi beceremiyorsun. Sen talimatla burasını yönetmeye çalışıyorsun. Al işte gör bu harabeyi burada. Görün buradaki harabeyi. Yapamıyorsunuz, beceremiyorsunuz. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum.
Saygıdeğer milletvekilimiz Tur Yıldız, buyurun hanımefendi.
Sevgili mücadele arkadaşlarım, saygıdeğer basın mensupları, hepiniz bugün stadyumdaki basın açıklamamıza hoş geldiniz. Türkiye'de gündem ne yazık ki bizim sporla, sanatla, kültürle ilgilenmemize bir türlü izin vermiyor sevgili dostlar. Bu haftada yine çok acılı bir haftadayız. İçimiz yandı. Adana Aladağ'daki yangınla beraber içimiz yandı. Ciğerimiz yandı. Adana'nın bütün acısını paylaşıyoruz. Ve orada çocuklarımızı koruyamayan, onlara yurt yapamayan, anayasanın 41. maddesine kadar göre bile çocuklarımızı koruyup kollayamayan hükümetin bütün yetkililerini, bu ihmalde, bu cinayette parmağı olan bütün yetkilileri derhal istifa etmeye davet ediyoruz. Küçücük çocuklarımızı cehennemde yanarsınız korkusuyla korkutup yangın merdiveninin kapısını kilitleyip onların o kapıdan çıkıp belki birisiyle görüşme ihtimallerine, bir bankta erkek arkadaşlarıyla yan yana oturma ihtimallerini ortadan kaldırmak için adeta onları diri diri yakan bu zihniyetin derhal istifa etmesini, derhal istifa etmesini ve bu eziyete bu ülkede artık bir son verilmesini istiyoruz. Bu ülkede artık ölümlerden ölüm beğenmek istemiyoruz. Sevgili dostlar, Akhisar Arena Stadı ile ilgili demin de dediğim gibi ne yazık ki gündem çok izin vermediği için bu açıklama çok geç olarak bugünlere kadar gelmiştir. Şimdi Akhisar Arena Stadı ile ilgili 7 Haziran seçimlerinden sonra gerek Akhisar Spor taraftarı, gerek partililerimiz, bütün vatandaşımızın yoğun tepkisi şeyiyle, ilgisiyle, tepkisiyle ve ziyaretiyle karşı karşıya kaldım. Buradaki sorunu çok yakından inceledim, irdeledim. Konuyla ilgili gerek taşeron firma yetkilileriyle, gerek belediye yetkilileriyle, gerek Akhisar Spor taraftarlarıyla defalarca görüştüm. Ve 20 Ekim 2015'te il başkanlığımızda bir basın açıklaması yaptım önce. Ve bu basın açıklamasıyla burayla ilgili konuları gündeme getirdim. Ondan bir hafta önce, tarih şöyle 9 Ekim 2015'te de daha milletvekilliğimin hemen ilk birkaç ayında bir basın soru önergesi verdim. Ve Suat Kılıç, Çağatay Kılıç'ın yanıtlaması üzerine Spor Bakanı'na 7 tane soru sordum. Bakın 1,5 yıla geliyor neredeyse süre, bir yılı geçmiş bir süre, hiçbirisine cevap alamadım. Bu soruları paylaşacağım tekrar sizinle. Ve mecliste bununla ilgili bir konuşma yaptım.
Stada gelip burada basın açıklama yapma konusu çözülemediği için bugünlerde hep birlikte yapmamızı birlikte bugüne yapmış olduk bu basın açıklamasını. Bugün bu basın açıklamasında bana destek olarak yanımda bulunan Sayın Grup Başkan Vekilimize, Özgür Özel'e, Milletvekilimiz sevgili Mazlum Nurlu'ya ve bütün partililerime, yoldaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Şimdi izin verirseniz ben konuyu kısaca özetlemek istiyorum. Stat'la ilgilenmeye başladıktan sonra burada binlerce karmaşa ve binlerce soru işaretinin olduğunu gördüm ne yazık ki. Ankara Arkat firmasına verilerek başlanmış bir ihale var. Bunun 2013'te 2014 yılında kime ait olmadığı belli olmayan ya da benim öğrenemediğim, sorduğum sorularla da Spor Bakanı'ndan yanıt alamadığım Eylül 2013 Mart 2014 arasında tamamen açıkta kalmış bir süre var. Hangi yüklenici firmaya verildiği belli olmayan. Mart 2014'ten sonra Hayranoğlu İnşaat isimli bir firmaya verildiği, bu firmanın da belediye ile yaptığı sözleşmelerde belediyenin sözleşme şartlarına uymadığından dolayı işçilerinin bir kısmının buradan intihara teşebbüs ettiği, işçilerin ödeneklerini, maaşlarını veremediği için sorunlar yaşadığı ve en sonunda belediye ile mahkemelik olduğu bilgilerimiz var. Bunların hepsini teyit etmek için dediğim gibi soru önergesinde sorularımızı sorduk. Çok uzatmak istemiyorum. Hava çok soğuk. Ancak en son gelinen noktada hiçbir soruya yanıt alamadığımız süreçte 29.11.2016'da yeni bir soru önergesi verdim. Spor Bakanı'na, Gençlik ve Spor Bakanı Çağatay Kılıç'a ve burada şunu sordum. Bu stat verdiğiniz binlerce sözün sonunda hala bitmemiş bir inşaat var. Ne zaman biteceği belli olmayan bir inşaat var. Şu anda bakanlığa devredilip devredilmediği belli olmayan bir inşaat var. Bakanlığa devri konusunda belediye meclis üyelerinden aldığınız bir yetki var. Bu yetkiye rağmen bakanlığa devrettiniz mi, devretmediniz mi? Devrettinizse hangi koşullarda devrettiniz? Çünkü bu inşaatın yaklaşık %57'si, %60'ı bitmiş durumda. Eski stadında belediyeye verilecek kısmının en az bu oranlarda olması gerektiğini bildiren bizim belediye meclis üyelerimizin verdiği bir muhalefet şerhi var belediye meclis toplantısında. Bununla ilgili son durum nedir? Anlaşmanız nedir? Eğer burası bakanlığa devredilecekse, burası bittikten sonra eski stadın rantı çok yüksek olan o arazinin kime devredileceği, hangi koşullarda devredileceği, devredilip devredilmeyeceği ile ilgili son resmi durum nedir diye sorduk. Bir yanıt aldığımızda ki umarım alırız, yine basınla ve kamuoyuyla paylaşacağız. Ben sözü daha fazla uzatmak istemiyorum ama şu çok önemli ki burayla ilgili Yerel seçimlerde ve genel seçimlerde çok büyük bir propaganda yapıldı. Akhisarlı kandırıldı adeta. İşte çok büyük bir stadyum. Şöyle sözler verdik, böyle sözler verdik. Yani afaki konuşmalar. Bakın yerel seçim geçeli yıllar oldu. 2017'ye giriyoruz. Hala böyle bir inşaattayız. Zemin etüdü yapılmış. Hiçbir şekilde inşaata uygun olmadığı söylentileri olan bir zemin etüdünün olduğu bir stattayız hala. İnşaatın bitmediği, ne zaman biteceği belli olmayan bir stattayız. Yerel seçimi ve genel seçimlerde aldıkları oyların büyük bir çoğunluğunu yalnızca bu statla ilgili olarak vatandaşımıza söyledikleri yalanlar doğrultusunda almış bir partinin belediye başkanına soruyoruz. Bu stat ne zaman bitecek? Hangi koşullarda bitecek ve eski stadın arazisi ne olacak? Çok teşekkür ediyorum hepinize. Sağ olun.
Teşekkürler Sayın Vekilimize. Şimdi de Mazlum Nurlu Vekilimiz. Buyur Sayın Vekilim. Biraz indirelim aşağıya.
Sayın Grup Başkan Vekilim, Sayın Başkanım, kıymetli vekil arkadaşlarım, belediye meclis üyelerimiz, kıymetli basın mensupları, sizleri bir kez daha saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. 2 gün önce ülke olarak yine bir sarsıntı yaşadık. Adana Aladağ'da 11'i kız öğrenci olmak üzere, bir de görevli hanımefendi olmak üzere adeta cinayet gibi düşünebileceğimiz bir olayda 12 kişi, 12 vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Bu vesileyle bir kez daha onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Bugün burada Akhisar Stadı'nın tamamlanamaması, bir türlü bitirilememesi üzerine toplanmış bulunuyoruz. Şimdi bildiğimiz kadarıyla her takım önce sahasında daha sonra deplasmanda oynar ama maalesef Akhisar Spor'umuz devamlı ve deplasman takımı durumuna düşürmüştür. Bu vesileyle biz de Spor Bakanlığı'na bununla ilgili soru önergesi verdik ama hala cevap da gelmiş değil. Bunu da sizlere Akhisarlı hemşehrilerimize sunmuş bulunuyorum. Bu vesileyle stadın bir an önce bitirilmesi için bakanlık yetkililerini, belediyeyi göreve çağırıyoruz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Mazlum Nurlu Vekilimize teşekkürler. Şimdi de Grup Başkan Vekilimiz Özgür Özel. Buyur vekilim.
Sayın İlçe Başkanım, değerli milletvekillerim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok değerli üyeleri, Akhisarspor'un candan taraftarları, hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Biz bugün 1 Aralık günü Akhisar'da statın ortasında tesadüfen toplanmadık. Biz Kasım ayının sonuna kadar bu stat bitecek diye verdikleri son sözün üzerine ilçe başkanımızın, milletvekillerimizin verilen sözü takip etmesi, ülkedeki yoğun, acılı, hepimizi her geçen gün yeni bir üzücü haberle kahreden gündemine rağmen Ülkede gerek yerel iktidarların gerek genel iktidarın verdiği sözlerin uçup gidip daha sonra pişkince bir yenisini vermelerine engel olmak için, Akhisar'ın kentsel hafızası için, hepimizin toplumsal hafızasını bir kez daha tazelemek için bugün buraya geldik. Akhisar Stadı meselesi 3 aylık, 5 aylık, 1 yıllık bir mesele değildir. 2011 yılından beri süren bir yılan hikayesiyle karşı karşıyayız. 2011'den beri dönemin milletvekilleri Sayın Hasan Ören, Sayın Sakine Öz ve benim tarafımdan. Daha sonra 2014 yerel seçimleri sürecinde öncesinde Akhisar Belediye Meclis üyelerimiz tarafından dönemin belediye meclis üyeleri. 2014 yerel seçim sürecinde belediye başkan adayımız, belediye meclis adaylarımız tarafından Akhisar'ın gündeminde tutulan, sürekli takipçisi olunan ve ortaya konulan çözüm paketinin işe yaramayacağına dikkat çeken samimi, dürüst ve maalesef eninde sonunda yine haklı çıkan bir siyasetin temsilcileri olarak buradayız. Akhisar'da şehrin en kıymetli yerindeki arsa elimizdeyken bu statın devlet tarafından yapılıp oranın Akhisar'ımızın kullanımına açık halde tutulması Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilk teziydi. Ama belediye bambaşka iddialarla burada bir ihale yapılacağını, yapılacak olan ihale sonucunda statın ortaya çıkacağını, oradaki arsanın da tamamının belediyeye kalması gerektiğini söylüyordu. Türkiye'nin 20'den fazla şehrinde benzer durumda Spor Bakanlığı statı da yapmış, yabancı bir devletin hükümetiyle takas anlaşması yapar gibi. Zaten yerelde burada iktidarsınız. Öyle veya böyle, ucu ucuna kılı kılına söylediğiniz gerçek olmayan ve algı yaratan vaatlerinizle en sonunda da Büyükşehir Yasası'nın tanıdığı bir imkanla öyle veya böyle tarihin en beceriksiz yerel yönetimini 3 dönemdir sürdürüyorsunuz. Milletvekiliniz var. Bakanlık elinizde. Akhisar zaten her konuda hakkı yenmiş bir yer. Bugüne kadar il olması gereken, 10 kere il olması gereken bir yer.
Akhisar'ın 5'te biri büyüklüğünde iller var Türkiye'de. Her konuda hakkı yenmiş, hakkı suistimal edilmiş bir kent. Diyorsunuz ki biz belediye imkanlarıyla, ihaleyle dışarıda bir stat yapacağız. Buradaki yeri bize versinler. Zaten en büyük hata buradaydı. Akhisar'ın öz malını birileriyle pazarlığa açtılar. O zaman hepimiz yanlış olduğunu söyledik. Döndü dolaştı geldi Haziran ayında bizim söylediğimiz noktaya, ama bir farkla bugüne kadar yapılmış olan yarım kalan %55 deniyor, %60 deniyor, %57 deniyor. Bunun şehrin içindeki arsa payından düşürmesi şartıyla yeni bir anlaşma yaptılar. Yani bugün bu statı onların dediği gibi Spor Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı bir şekilde yapsa bitirse buraya yaptığı masraf oradaki arsa payından düşecek. Arsanın %40'ı belediyeye kalacak. O %40'a da ne yapacaksanız tabii bunların mantığıyla yeni bir müteahhit sokulacak. Onun da bir kısmı müteahhite gidecek. Yani günün sonunda elde var koca bir sıfır. Bir gerçeği görelim. Akhisar, Akhisar Spor bu kentin ortak sevdası. Bu iş siyaset miyaset götürmez. Akhisar Spor 5 yıldır tarihinin en şanlı dönemini yaşıyor. Bunu kendi evinde buraya gelen her taraftarın döviz bırakması, gelen her taraftarın bu kentin birer turizm elçisi olarak memleketlerine geri dönmesi, gelen televizyon yayın kanallarının bu kentin otellerinde, bu kentin sokaklarında, bu kentin işletmelerinde hem döviz bırakıp ekonomiyi hareketlendirmesi hem de bu güzel kenti Türkiye'ye tanıtması gerekirken biraz önce Sayın Başkanımın, vekilimin de söylediği gibi bir hafta Türkiye'nin bir ucunda deplasman, bir hafta gelip Manisa merkezde deplasman. Akhisar'a katkısı olmayan bir 5 yıl, kayıp bir 5 yıl. Bu 5 yıl boyunca Akhisar'daki coşku, Akhisar'daki spor sevgisi, Akhisar'daki gençlerin motivasyonu, yani şu yaşadığımız 2011-2016 arası Ege'nin tek takımı Akhisar, Ege'nin tek takımı ama maçlarını kendi evinde oynatamayacak kadar beceriksiz ve hesap içinde hesap yapan ve en sonunda her şeyi berbat eden bir Akhisar Belediye yönetimiyle karşı karşıyayız. Teknik detaylara hiç girmeyelim. Ama burayı bırakıp kaçan firma, istediği bilirkişinin raporları hepsi açık. Örneğin öyle bir iş yaptılar ki firmaya verdikleri projelerin hepsi ham proje. Engelli girişinin karşısında sütun var. Sular yanlış yerde toplanıyor, stadın bir köşesi çökme tehlikesiyle karşı karşıya.
Şuraya bir proje ofisi kurup da ham projeyi uygulama projesine çevirmedikleri için ve ihalede de bunu belediyenin üstünde kaldığı için firma adeta tip bir projeyle bir gecekondu inşa eder gibi yalan yanlış işler yapmış, en sonunda da batağa saplanmış durumda. Şimdi 5 yıl önce söylediğimiz yere geldiler ama 5 yılın sonunda da biraz önce başkanımın dediği gibi bu mezbeleliğin sanki tarihi kalıntıların arasında durur gibi duruyoruz. Buradan sonra ne çağrı yaparsak yapalım biz bu işin takipçisi olacağız. İhalenin her yönünden takipçisi olacağız. Belediyeyi, belediye meclis üyelerimiz anlık, etkin, doğru denetimlerini devam ettirecekler. Biz belediye meclis grubumuzla gurur duyuyoruz. Akhisarlılar 5 senedir biz ne diyoruz? Seçildikleri günden beri, 2014'ün Mart'ından beri, Nisan'ından beri belediye meclis üyelerimiz ne söylüyorlar? Bugün ne duruma geldik herkes görsün. Akhisar AKP'ye terk edilemeyecek, bırakılamayacak kadar değerli bir şehir. Akhisarlılar Akhisarspor'u kurtarmak istiyorlarsa önce Akhisar Belediyesi'ni yöneten AKP zihniyetinden kurtulmaları gerekiyor. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Fark etmez seçenler.
Hadi bakalım bir dakika başkanım. Bir dakika. Bir Akhisar Spor tezahüratı yapalım bakalım. Hadi, hadi gençler.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi, pankartlarına geçin.
Evet. Patlatın sloganı bakalım.
Hadi arkadaşlar.
Bize her yer deplasman. Bize her yer deplasman. Bize her yer deplasman. Bize her yer deplasman. Bize her yer deplasman.
Yeşil! Siyah! Yeşil! Siyah! Yeşil! Siyah! En büyük! Akhisar! En büyük! Akhisar!